Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaban bikum ihveti at-talebe ila dersina ders النحو الجديد. في الدرس الماضي تكلمنا عن نائب فاعل، صحيح؟ تكلمنا عن نائب الفاعل، تكلمنا عن الجملة الفعلية fiil cümlesinden bahsettik وقلنا أن الجملة الفعلية تتألف yani oluşmaktadır. تتألف oluşmaktadır min fiil fiil ondan sonra fail ondan sonra mef'ulun bihi mef'ulun bihi. Fiil cümlesi fiil cümlesi fiil fail ve mef'ulun bihi'den oluşmaktadır. Tamam. Fiil dediğimiz e, zaman yani ya mazi mazi geçmiş ya mudari şimdiki zaman veya mustakbel, ayrıca emir de var. Mesela bir örnek, bir örnek olarak şunu diyebiliriz. Ee, ekele, ekele fiil, el veledu fail, et-tüffâhete, ekele el veledu et-tüffâhete. Ha, şunu unutmayın. Mef'ulun bih'den sonra bakiyetül cümle gelebilir. Bakiyetül cümle. Bakiyetül cümle dediğimiz zaman yani şunu e, kastediyoruz. Fiilin zamanı nerede? Ee, sabah mı, akşam mı? Mesela ekele, dakika سأكتب. Mesela ekele el veledu et-tüffâhete. Şimdi cümle tamam. Manası tamam. Ama şunu diyebiliriz. Ekelel veledu tüffâhete bakiyetul cümle için ekelel veledu et-tüffâhete fis-sabahi. Fiilin zamanı, fiilin zamanı fis-sabahi. Fiilin makanı. Ekele el veledu et-tüffâhete fis-sabahi fil gurfeti.
Tamam? İذن بقية الجملة bir. زمان الفعل، اثنان مكان الفعل، ثلاثة مع من، مع من أكل الولد. Biraz sonra onu yazacağım inşallah Teala. أكل الولد التفاحة في الصباح في الغرفة مع مع أخيه. Tamam? Ayrıca ne ile vasıta? أكل الولد التفاحة في الصباح في الغرفة مع أخيه بالسكين. هذا كله اسمه زمان الفعل، مكان الفيل، ondan sonra kiminle, ondan sonra ne ile, tamamı tamamen bakiyetul cümle. Hadi beraber yazacağız inşallah Teala. Bismillah. İذن الفعل، فاعل، مفعول، bakiyetul cümle. Örnek vererek inşallah Teala açıklama, açıklamaya çalışacağız. İnşallah Teala ben yazıyorum, siz de inşallah Teala yazıyorsunuz. Hadi örnekleri. Bismillahirrahmanirrahim. Nebde'u ma'badina, beraber başlıyoruz. El fi'l. Fiil ya mazi olarak ya muzari olarak veya mustakbal olarak yazabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Diyelim ki e, yasna'u. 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 El bintu. El bintu. Yasna'u. El bintu. Aa, el bintu. El bintu muennes. Öyle değil mi? El bintu muennes. O vakit yasna'u olmaz. Ne olacak? Tasna'u. Bundan dolayı şuna çok dikkat etmemiz gerekir. Fail ile fiil arasındaki uyuma çok dikkat etmemiz gerekir. Yani şimdi biz bir cümle yazıyoruz, öyle değil mi? İlk önce cümlenin cümlenin faili, cümlenin failinin kim olduğuna çok ama çok bakıyoruz, düşünüyoruz kim olduğunu diye. Niye? Çünkü fail ona göre, e, özür dilerim, fiil ona göre olacak. El bintu muennes lidhalike tasna'u muzekker, e, muennes. Tamam? Tasna'u el bintu. Şimdi e, kız neyi, neyi? Geçen ders onu ifade ettik. Tasna'u el bintu el helva.
Tasna'u el bintu el halva. Şimdi bakiyetül cümle. Bakiyetül cümle daha önce ifade ettiğimiz gibi. Bir, zamanul fiil. İki, mekanul fiil. Üç, e, mekanul fiil. Kiminle? Dört, ne ile? İsterseniz zamanul fiil ile başlayabilirsiniz. İsterseniz mekanul fiil ile başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama ama vurgulamak. Biz nerede vurgulamak istiyoruz, yapmak istiyoruz? İşte onunla başlıyoruz. Mesela diyelim ki ben ben fiilin zamanına çok önem çok önem veriyorum. Bundan dolayı zamanul fiil, zamanul fiil e, öne alıyoruz. Zamanul fiil diyelim ki sabahan. Tasna'ul bintul helva sabahan. O zaman benim için önemli olan şu anda ne? Fiilin zamanı. Bundan dolayı onu öne aldık. Tasna'ul bintul helva sabahan zamanul fiil. Nerede? Fil beyti. Tamam, cümle bitti. Ben artık ne ile kiminle zikretmek istemiyorum. Tamamdır o vakit. Tasna'ul bintul helva sabahan fil beyti. Şimdi gelin beraber şunu sor, soru sormak istiyorum. Mâzâ tef'alul bintu? Mâzâ tef'alul bintu? Burada ben kızının ne yaptığını sormak istiyorum. Mâzâ tef'alul bintu? Mâzâ tef'alu el bintu? Tamam. Mâzâ tef'alul bintu? Cevabı için bakıyorum. Mâzâ tef'alul bintu? Tasna'ul bintul helva. Tasna'ul bintul helva. Şunu asla ve asla unutmayın. Asla ve asla unutmayın. Tam cevap vermemiz icap eder. Tam cevap vermemiz icap eder. Ne demek tam cevap? Şimdi mâzâ tef'alul bintu tasna'u. Ha, tasna'u ne demek? Bilemedim. Tasna'u dediğimiz zaman, yani bu sorunun cevabı için tasna'u dediğimiz zaman ben bir muhatap olarak bir muhatap olarak tam olarak cümleyi anlayamadım. Tamam? Niye? Neyi tasna'u, neyi yapar bilemedim. Bundan dolayı tasna'ul bintul helva dememiz icap eder. Her zaman tam cevap vermemiz gerekir. İzen tasna'ul bintul helva. Tamam? Tayyip. El-an. El-an. Men tasna'u el helva? Men tasna'ul helva? Burada ben neyi soru sormak istiyorum? Fail, faili, özneyi. Men tasna'ul helva cevabı için El bintu, o da da e, tam cevap vereceğiz. El bintu tasna'ul helva. El bintu tasna'u el helva. Peki. Mâzâ tasna'u el bintu? Mâzâ. Mâzâ neyi? Yani nesneyi, yani mef'ulun bihi soru sormak istiyorum. Mâzâ tasna'ul bintu? Tasna'ul bintu el helva. İzen unutmayın. Fiil için mâzâ, fiil için mâzâ, fail için men, tamam. Mef'ulun bihi, mef'ulun bihi de mâzâ, mâzâ. Peki, gelin. El-an sabahan ve fil beyti sormak için hangi edatlar kullanacağım? Beraber bakacağız. İzen tasna'ul bintul helva sabahan mete. Mete, mete fiilin zamanı için kullanılan bir soru edatıdır. Mete tasna'ul bintul helva? Mete tasna'u el bintul helva? Cevabı tasna'ul bintul helva sabahan. Tasna'ul bintu el helva sabahan. Peki. El beyt. El beyt ne dedik? Fiilin makan, mekanıdır. Tamam. Ee, mete tasna'ul helva? Tamam. Sabahan. Eyne? Eyne? Eyne tasna'ul bintul helva? Eyne tasna'ul bintul helva? Tasna'ul bintul helva fi el beyti. Şimdi ben bir örnek yazdım. Siz de yazıyorsunuz. İnşallah Teala anlayacaksınız. Biraz sonra da başka bir örnek yazacağız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir örnek yazdık. Ee, سأقرأ المثال. يذهب الطلاب <clears throat> إلى المدرسة صباحا صباحا بالسيارة. يذهب gidiyor. الطلاب talebeler, öğrenciler. Tabii ki mufredi ne? Talip. Şükran cezilen lekum. İlel medreseti okula sabahan sabah bis seyyareti araba ile. Gördüğümüz gibi fiilimiz muzari. Muzari. At-tullabu hum. Hum. Zamiri hum. Bakın oyun arasında nasıl bir oyun? Yezhabu. Yezhabu. Eğer at-talibatu te. Te olacak. Niye? Çünkü müennes. Peki yezhabu tullabu aa.
Mef'ul bihi yok. Allah Allah. لماذا؟ أين المفعول به؟ أين المفعول به؟ Ha, şunu unutmayın. Bazı fiiller mef'ulun bihi, bazı mef'ul, e, fiiller mef'ulun bihi almıyor. Ona ihtiyaç duymuyor. Tamam? Onlara fiili lazım diyoruz. Fiili lazım ne demek? Mef'ulun bihi almayan, ona ihtiyaç duymayan fiillerdir. Tamam? Ne gibi? Yezhebu. Yezhebu. Aslında Türkçe'de de öyle. Gidiyor. Nesneyi alıyor mu? Yok, almıyor. İza yezhebu at-tullabu. Peki yezhebu at-tullabu mekan ilel medreseti. İle. İlel medreseti. Ne zaman? Sabahan. Sabahan. Sonunda bis seyyareti ne ile? ماذا يفعل الطلاب؟ ماذا يفعل الطلاب؟ يذهب الطلاب. ماذا يفعل الطلاب؟ يذهب الطلاب. Peki من يذهب؟ من يذهب؟ الطلاب يذهبون. Peki إلى أين? Hocam biraz önce eyne. Niye bu cümlede ile? Çünkü çünkü yezhebu fiili yezhebu fiili ile harfi cer alır. Arkadaşlar olmazsa olmaz. Tamam? Olmazsa olmaz. Her zaman yezhebu fiili harfi cer ile birlikte gelirler. Tamam? Bundan dolayı zehbe fiili için mekanı, mekanını söylemek için ile kullanacağız. İle eyne. Aslında bir hareket var. Türkçe'de nereye? A, E. Tamam? İذا يذهب الطلاب إلى المدرسة. إلى أين يذهب الطلاب؟ إلى أين يذهب الطلاب؟ يذهب الطلاب إلى المدرسة. Sabahan nasıl soracağız? Sabahan. شكرا لك. متى؟ متى؟ متى يذهب الطلاب إلى المدرسة؟ يذهب الطلاب إلى المدرسة صباحا. بالسيارة. Nasıl soracağız? بالسيارة. ها؟ كيف؟ نعم. كيف؟ آه آه مسحته لكن لا بأس. كيف يذهب الطلاب؟ أو بما؟ ب بما بما أيضا ممكن. كيف يذهب الطلاب أو بما يذهب الطلاب؟ يذهب الطلاب إلى المدرسة بالسيارة. هذه هي الجملة الفعلية. هذه هي الجملة الفعلية. Biraz sonra inşallah Teala isim cümlesinden kısaca bahsedeceğiz. Ondan sonra sonraki ders biraz tafsilat e, tafsilatla ile alacağız isim cümlesini inşallah Teala. Naam.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. El cümletul ismiye, isim cümlesi. Bildiğiniz gibi Arapçada iki tür cümlemiz var. Birincisi fiil cümlesi, ikincisi e, ise isim cümlesi. Zaten Türkçe'de e, de olduğu gibi e, isim cümlesi var, fiil cümlesi var. Şimdi şöyle bir soru, soru aklıma, aklımıza geliyor. İsim cümlesi ile fiil cümlesi arasında nasıl bir fark var? Arasında nasıl bir fark var? Şimdi arasındaki farkı şöyle anlatabilirim. Ee, hem mana açısından hem teknik yani gramer açısından bir fark var. İlk önce mana açısından arasında, yani isim cümlesi ile fiil cümlesi arasında nasıl bir fark var onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi zehebel veledu ilel medreseti veya ekele el veledu et-tüffahate veya ana akra'ul kitabe dediğimiz zaman bu cümlelerde ben neyi anlatmaya çalışıyorum? Neyi anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir fiil oldu veya bir olay oldu. Onun, onun hakkında konuşmak istiyorum. Diğer bir ifade, fiil cümlesi bir olayın gerçekleşmesinden bahsediyor. ذهب الولد إلى المدرسة. هنا نتكلم الولد خرج من البيت، ركب الحافلة ممكن، وصل إلى المدرسة. تمام؟ Bir olay, bir olay, bir fiil. Tamam? مثلا مثال آخر. أه أنا أريد أن أصنع الحلوى. أنا أريد أن أصنع الحلوى. أريد أن أصنع الحلوى. Tamam? Bir olay var. Ne? İlk önce istemek. Ondan sonra bu isteği e, ortaya veya yerine getirmek için bakkala gittim, şunu bunu aldım. Ondan sonra yapmaya başladım. Tamam? İşte bir olay var. Bu bir. Bu mana açısından. İsim cümlesi ise diyelim ki el cevvu cemilun. Bu isim cümlesi bildiğiniz gibi el cevvu cemilun, hava güzeldir. Bir bakın düşünün. Burada bir, bir olay var mı? Bir olayın gerçekleşmesinden mi bahsediyoruz? Yok, öyle bir şey yok söz konusu. Peki ne anlatmaya çalışıyoruz? İşte haber vermek. İsim cümlesi, isim cümlesi bir şeyin, bir e, şeyden bahsetmek veya onun hakkında haber vermek.
Bakın el hava cemil, el cevu cemilun. Ben şu anda bakıyorum. Ana, bir şey var. Bir şey var. O da havanın güzelliği. Havanın güzelliği. İşte bu haberi, bu şeyi ifade etmek için isim cümlesi kullandım. El cevvu cemilun. Şimdi mana açısından ele aldıktan sonra arasındaki yani farkı ele aldıktan sonra teknik veya gramer açısından ele alacağız inşallah Teala. Naam. Evet. الآن سنتكلم عن الفرق بين الجملة الاسمية والجملة الفعلية من ناحية النحو. Yani nahu açısından. Fiil cümlesinde aslında fiil cümlesi diyoruz. Yani içinde içinde bir fiil var veya tam olarak şunu ifade edebiliriz. Fiil ile başlayan cümleler. Fiil ile başlayan cümleler. Zehebel veledu ilel medreseti. Fiil cümlesi. Ekelel veledu ta'ame. Fiil cümlesi. Nâmel veledu fi nâmel veledu fil gurfeti fil mesai ma'a ahihi. Fiil cümlesi. Tamam? İzen fiil ile başlayan cümlelere ne diyeceğiz? Fiil cümlesi. Peki isim cümlesi? İkinci cümle, isim cümlesi iki isimden oluşan cümlelerdir. İki isimden oluşan cümlelerdir. Biraz on, aa, sildim, özür dilerim. Ee, mesela e, at-talibu at-talibu naşitun. Naşitun. Gördüğünüz gibi burada at-talib isim, naşitun isim. İsim. Tabii ki naşitun hocam sıfat. Sıfat da ama isim isimdir. Yine de fiil değil. Fiil değil, harf değil. Çünkü bildiğiniz gibi Arapçada ya, e, kelimeler ya fiiller zehebe, ekele, name, e, câe, dekale veya isimler, isimler Ahmed, Muhammed, Talib, Medrese, Cemil veya harfler min, ila, an, ala, ahrufil cerri, misal. Tamam? İzen at-talibu naşitun isim cümlesi niye? Çünkü iki isimden oluşmaktadır. At-talibu naşitun. Gördüğünüz gibi burada bir olay yok. Sadece o öğrenciden veya onun hakkında haber vermek istiyorum. Haber vermek istiyorum. Tamam? At-talibu naşitun fiil yok. Dolayısıyla da bir olay yoktur. İşte isim cümlesi dediğimiz zaman bunlardır. Peki ee, biz fiil cümlesinden bahsettiğimiz zaman veya bahs, Ettiğimiz zaman evet mazi, fiili maziden bahsediyoruz, e, fiili muzaride bahsediyoruz, fiili müstakbel. Peki isim cümlesi için mazi, muzari, mustakbel var mı? Tabii ki var. Tabii ki var. Bugün inşallah Teala sadece isim cümlesinin mazi durumu, mazi halinden bahsetmek istiyorum sizinle. İnşallah Teala önümüzdeki dersler tamamen bütün bu, bütün konuları ele alacağız. İşte أين المساحة أولا؟ هذه المساحة. سأمسح اللوح. نعم. الآن الطالب نشيط dediğimiz zaman öğrenci çalışkandır. Ne zaman? Şu anda. Peki daha önce, daha önce, bir sene önce, tamam, veya bir hafta önce neyse, öğrenci çalışkan idi. Çalışkan idi. İdi işte bu cümlenin mazi olduğunu gösteriyor, öyle değil mi? Peki Arapça için neyi kullanacağız? Kâne. Kâne. Bakın kâne Türkçe'de e, cümlenin sonunda ama Arapçada cümlenin başında. Subhanallah. Yani el-luga muhtelife. Evet. Kâne aldık e, cümlenin başında e, yerleştik. Yerleştiğimiz zaman işte kâne talibu kâne talibu e, naşit yani fi el-madi. Ama şuna dikkat edin eyyuha tullab, kâne at-talibu naşitun dediğimiz zaman olmaz, naşitan olacak. Naşitan olacak. Niye? Çünkü kâne geldiğinde, kâne geldiğinde isim cümlesinin, isim cümlesinin ikinci ismi, ikinci ismi artık harekesi zamme değil, fetha olacak. Kâne الطالب نشيطا. Mesela başka bir örnek. الآن أنا وأنتم ذهبنا إلى بيت طالب ما. Tamam, bir öğrencinin evine gittik. Tamam. هناك أكلنا طعاما لذيذا. Tamam. أكلنا طعاما لذيذا. الآن وضع الطعام. بسم الله هيا. مم. مم. الطعام لذيذ. Yemek lezzetlidir. Yemek lezzetlidir. Tamam. الطعام الطعام لذيذ. Bakın dikkat ederseniz isim cümlesinin e, gerek birinci ismi gerek ikinci isminin harekesi her zaman ne? Zamme. الطعام لذيذ. Yemek lezzetlidir. الآن أكلنا الطعام. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. O Muhammed mesela ismuhu Muhammed diyelim ki Muhammed şükran ala taami. Yemek için teşekkür ederiz. Kâne taamu. Bakın kâne getirdik. Kâne at-taamu. Ha? Duyamıyorum. Lezîzun mu? Lezîzen mi? Lezîzen mi? Lezîzen. Tamam. İşte artık isim cümlesi ama mazi halidir. Evet, أنا أشكركم شكرا جزيلا يا شباب، إخوتي الطلاب. إن شاء الله تعالى في الدروس القادمة سنكمل الجملة الاسمية mazi, muzari, müstakbel, ayrıca diğer konuları ele alacağız. شكرا جزيلا لكم وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله.